Meyve yetiştiricisi, ziraat mühendisinin hazırladığı plan çerçevesinde fidan üreten, toprağı dikime hazırlayan, fidanları diken ve bunların bakımını yapan kişidir. Bu mesleği yapacak kişilerin öncelikle bahçe işlerini ve doğayı sevmesi gerekir. Sağlam bir fiziksel yapıya sahip kişiler bu işi daha rahat yapar. Sabırlı ve titiz çalışan yetiştiriciler mesleklerinde başarılı olur. Meslek liselerinde 12 yıldan beri süs bitkileri dallarında mesleki eğitim verilmektedir. Liseden mezun olanlar, meslek yüksekokullarındaki 30'un üzerinde ön lisans programından birini seçerek bu bölümlere sınavsız kayıt yaptırabilir. Ön lisans programını tamamlayan bir öğrenci, dikey geçiş sınavında başarılı olursa alanıyla ilgili 4 yıllık bölümlere geçiş yapabilir. Dikey geçiş yapılabilecek okullar, Ziraat ve Orman Fakülteleri, Peyzaj Mimarlığı ve Gıda Mühendisliği bölümleridir. Meyve yetiştiricisi fidan üretir, toprağa uygun hale getirdikten sonra dikim işlemini gerçekleştirir. Bitkileri budamak ve hasat zamanı toplama işlerini yapmak da görevleri arasındadır. Meyve yetiştiricileri toprak işleme, üretim ve bakım aşamalarında çalışır. Zorlu hava şartlarında ve açık alanlarda uzun süre kalmaları gerekebilir. Çalışma ortamları ıslak, tozlu ya da çamurlu olabilir. Sağlık durumları bu tür ortamlarda çalışmaya uygun olmayan kişilerin bu mesleği seçmesi doğru değildir.
20 yıldır meyve yetiştiriciliği yapıyorum. Bu işi tohumdan meyve haline getirene kadar uğraşıyoruz. Bu iş bize mutluluk veriyor. Bilerek yaptığımız için bu iş bize mutluluk veriyor ve seviyoruz. Herkese tavsiye ederim.
Meyve yetiştiricileri çalışırken bel, çapa, kürek, merdiven, ilaçlama aletleri ve aşı için gerekli araçları kullanır. Bu alanda mesleki eğitim almış kişiler, özel işletmelerde ya da Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'na bağlı Tarım İl Müdürlüklerinde, araştırma enstitülerinde çalışabilir. Yeterince deneyim sahibi olduğunu düşünen ve sermayesi olanlar bu işi kendi olanaklarıyla da yapabilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.